Merhaba, tekrar bir bardabas aktivitesine hoş geldiniz. Bugün sünger topu mu yapacağız?
Anne, ben anlatabilir miyim?
Hadi anlat bakalım.
Bu sünger topunu yapmak için bir tane normal her yerde bulabileceğiniz bir süngere ihtiyacınız var. Ve onu 3 parçaya kesmeniz lazım.
3 ince şerit değil mi?
3 ince şerit. Bu annelerimizin de evde kullandığı bildiğimiz bulaşık süngeri de olabilir. Bunları böyle kestikten sonra zaten bardabas kutusu, bunlardan 4 tane renk gerekiyor. 4'ünde 3 tane ince şeritler gerekiyor. Bardabas kutusuna zaten bunlar çıkıyor. Şimdi bunları birleştirmeniz lazım.
Bu oyunu küçük çocuklar için anneleri hazırlayıp verebilir. Büyük çocuklar da kendileri ilk baştan itibaren keserek kendileri hazırlayabilirler.
Böyle yaptıktan sonra içinden çıkan 2 tane lastikle bunun tam ortasından şöyle bağlamanız lazım. Bir tane lastiği yaptıktan sonra ikincisi de.
İki tane yapıyoruz ki sıkı sıkı tutsunlar birbirlerini.
Şimdi
Kısaları çekerek uzunlarla aynı boya getirelim değil mi? Eşit olsun hepsi mümkün mertebe.
evet.
Bu topla oynamak çok eğlenceli değil mi Su? Bak suyla da oynayabilirsin.
Evet.
Sünger olduğu için suyun içine koyup böyle yaz günü çimenlerde birbirimize de atabiliriz veya havuzda.
Çok yumuşak.
Bu aktiviteyi en bebeklerden, annelerinin hazırladığı toplarla oynayan en bebeklerden, gördüğünüz gibi benim kızım 11 yaşında, o da keyifle kendi kendine yapmayı ve sonra da oynamayı seviyor. Bütün yaş grubundaki çocuklarla yapıp oynayabiliriz. Özellikle yazın sulu aktiviteler çocuklar için çok keyifli oluyor. Bu sünger top da onlardan bir tanesi.
Bugünkü etkinliğimiz sünger topuydu. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.